Videodan herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Eroğlu açtığı TikTok canlı yayında Feride Özdinç ve Ahmet Can Dündar kavgası hakkında konuştu ve Feride Özdinç'e verdiği tepkisi. Hadi hemen Yağmur Eroğlu'nun Feride Özdinç ve Ahmet Can Dündar hakkındaki açıklamalarına geçelim. İyi seyirler.
Tabii ki de bu konu hakkında konuşacağım. Kesinlikle beni ilgilendiriyor, asla ilgilendirmiyor demeyin. Yakın zamanda olan olaylarla alakalı. Ee, dün yaşanan bir olay. Zamanında çok fazla ahım alındı. Hani şimdi mesela o zamanlar tabii sosyal medyada yeniyim falan, hani kiminle tartışırsam linç yiyorum. Hani haklı haksız bakılmıyor. Bir hani e, sonuçta tartıştığım herkesin belli başlı bir geçmişi, işte burada geçirmiş olduğu süreler falan vardı. Ve kiminle tartışsam tartışayım linç yiyorum. Hani beni seven, bana sahip çıkan bir kitle yoktu. O yüzden her şeyi Allah'a bıraktım. Çünkü gerçekten ahım alındı. Gerçekten kalbim kırıldı. Ve Allah'ın adaleti hiçbir zaman şaşmıyor. Bunu bir kere daha görmüş oldum. Şimdi bana yaşatılan neyse
Arkadaşlar Yağmur Eroğlu, Feride Özdinç ve Ahmet Can Dündar kavgası hakkında konuşuyor ve verdiği tepkisi.
aynısı yaşanıyor. Daha kötüsü hatta. Çünkü en azından ben karakterli bir şekilde olayın hani yaptıklarımın ya da yapmadıklarımın arkasında durdum. Herhangi bir yanlışım olmadığından ve insanlara karşı kötü davranmadığımdan, kötü bir niyet sezmediğimden falan kesinlikle emindim. Hiçbir zaman da vicdan azabım yok. Yani içim gerçekten çok rahat ki şu anda hani alınan ahlar bir bir ortaya çıkıyor. Her iki taraf için de bu arada. <clears throat> Yani tek taraf için konuşmuyorum. Yani sosyal medyaya ilk başladığım zaman çok fazla ahım alındı. Şu an bir bir hepsi gerçekten bedel ödüyor. Umarım da daha kötü olur. Hiçbir zaman sizin iyiliğiniz için dua etmeyeceğim. Sizin iyiliğinizi temenni etmeyeceğim. Ee, kötü kalpli insanlarsınız. Kötü kalpli bütün olayları yaşayın. Bütün kötülükler sizi bulsun. O yüzden hani bunu sadece zevkle seyrediyorum, anladınız mı? Ben de, benim arkadaşlarım da aynı kötülüğün yapıldığı kişilerde sadece oturup izliyoruz. Karaktersiz insan illa karaktersizliğini belli ediyor.
Arkadaşlar Yağmur Eroğlu açtı TikTok canlı yayında Feride Özdinç ve Ahmet Can Dündar hakkındaki kavgası hakkında verdiği tepkisi bu şekildeydi arkadaşlar. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara görüşlerinizi ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.